Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Yurdugül. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün elimde değişik bir şey var. Daha doğrusu değişik değil de hiç yapmadığımız bir şey var. Şöyle alalım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün elimizde bir telefon var. Telefonluktan çıkmış bir telefon. Marka ve modeli, markası Samsung. Modeli GTE 1150. GTE 1150 modelini. Telefonumuz bu. <clears throat> Arkadaşlar, telefonun hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle yok. Şurada pardon, görmüş olduğunuz şu kablo. Görüyorsunuz şöyle. Bu kablo hasar aldı. Ya kapa aç kapa aç kapa aç kapa derken kablo artık bitti, ömrü kalmadı. Ve o kablo da hoparlör ve titreşim motoruna gidiyor. Aynı zamanda ekrana gidiyor. Ve bu ekrana giden kablo zarar gördüğü için ekran falan çalışıyordu ama sadece hoparlörde konuşma esnasında falan bir cızırtı oluyordu ve aşırı derecede bir kötü şey oluyordu. İçini açtım, baktım ve kablonun ölmüş olduğunu gördüm, zaten parçalanıyor şöyle çekince. Şimdi arkadaşlar, elimizde parçaları var. Tuşu, tuşları, bataryası, arka kapağı, anakartı, ana kasası, arka kasası, şeyin telefonun arka Samsung logosunu yazdığı kapak şöyle. Şöyle. Şöyle koyayım onu da. Ve ekran, hoparlör ve titreşim motoru. Mikrofon da burada aynı zamanda. Evet arkadaşlar, bunu isteyen bir izleyicimize göndereceğim. Kargo parasını o verecek. Yani mesela lazımdır. Veya aynı telefondan vardır. Bataryası bozulmuştur. Normalde 10 liraya bir batarya bulabilirsiniz. Ama orijinal olmaz. Şarjı bir gün gider. Bunu kargo ile, kargosu, bunu tamamen versem 7 lira tutar kargosu. Bu da 2-3 lira bir şey tutacaktır. Mesela örneğin o anakartı. Yalnız anakartını arkadaşlar paraya gönderiyorum. Parada 5 lira olsun arkadaşlar. 5 liraya verdiğim hesaba IBAN numarası ile yatıracaksınız. Ya da başka bir şeylerde konuşuruz. Bu da aynı şekilde kargo parasıyla. Hepsi kargo parasıyla. Yani kargo parasını kendi ödesin. Bir anakarttan ben kendime fiyat çıkardım.
İsteyen arkadaşlarımız Facebook ya da YouTube üzerinden videonun altına yorum yaparak ulaşabilir. Ama Facebook'tan ulaşırsa çok sevinirim. Facebook adresim Facebook linkinin sonuna slash ile yazılan kısmında MHMTYRDGL, yani Mehmet Yurdugül'ün MHMTYRDGL. Zaten Mehmet Yurdugül diye yazarsanız Facebook'ta da çıkarım. YouTube'da da zaten açıklama YouTube'un hakkında kısmından benim Facebook adresimi bulabilirsiniz. <clears throat> Bunu böyle açtım. Bir biraz şöyle toplasam mı ki? Parçalarını koyarak isterseniz birleştireyim, adam gibi dursun. Kapı arkadaşlar. Ekranda falan kesinlikle sıkıntı yok yani. Onun şüpheniz olmasın hiç. Arka gövde. <clears throat> Şarj soketi falan her şey çalışıyor arkadaşlar. İstediğiniz parçaları ben göndereceğim. Şunu şöyle takayım. Şimdi telefonu açsam ne ekran gelir ne ses gelir. Ama açayım yine de. Evet, şu anda telefon aslında açıldı. Ama ekran ve ses olmadığı için, kablo sıkıntı olduğu için göremiyoruz. Çıkartıp takacağım. Evet arkadaşlar. Telefonumuz bu. Böyle bir telefon. İsteyen arkadaşa göndereceğim. En ihtiyacı olan arkadaşa göndereceğim. Çünkü mesela benim telefonum Asus Zenfone 5 biliyorsunuz. Ve suya düştüğünden dolayı power tuşu falan çalışmıyor.
Mesela birinden bulsam almaya çok razıyım. Yani 30 lira da olsa razıydım. Razıydım. Çünkü eBay sitesinden buldum, sipariş ettim. Bugün ayın kaçı bilmiyorum. 30 gün içinde gelecek normalde. O 12 Mayıs ile 21 Mayıs arasında gelecek. Bekliyoruz. Gelsin, onda zaten bir videosunu çekeceğiz. Aynı zamanda adı nedir? Aklıma gelmedi. Bir bisiklet tutacağı ve USB kablosu sipariş ettim. 5 liraya LED'li. Onlara da değineceğiz. İlginç ürünler kategorisinden. Evet arkadaşlar, Teknoloji Severlerin bir bölümünü daha bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.